Arkadaşlar merhaba, ben Osman. Bugün size birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi elmas fabrikası, altın fabrika var. Gördüğünüz gibi burada elmas taşı var, burada altın taşı var. Gördüğünüz gibi sizler birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi e, burada istediğimizi üretebiliyor. Bakın burası altın, e, burası altın fabrikası gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, arkadaşlar burada böyle altın üretebiliyoruz arkadaşlar. Size birlikte arkadaşlar gördüğünüz arkadaşlar bakın. Burada arkadaşlar mesela işte zümrüt üretemiyoruz zaten. Daha bayağı elmasımız, bayağı altınımız olacak sizlerle birlikte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası kömür fabrikası gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sizler birlikte arkadaşlar burası arkadaşlar gördüğünüz gibi burası arkadaşlar e, demir fabrikası gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası demir fabrikası. Bu arada ruby arkadaşlar, ruby Ruby de yapacağız arkadaşlar. Bakın ruby yok. Ruby, ru, e, baya, ruby toplamak bayağı. Burası ayrıca dolar fabrikası. Gör belki dolar fabrikası bayağı zor olacak. Bu dolar fabrikasını bulmak imkansız arkadaşlar. Dolar dolar, dolar yapmak arkadaşlar. Gördü belki size birlikte arkadaşlar. Gör belki fabrikalarımızı gösterdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fabrikalarımızı gösterdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar size birlikte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben buraya fabrikalar yaptırdım. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi gidelim bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar hadi bakalım şimdi bakalım üretiliyor mu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben buna bayağı üreteceğim arkadaşlar. Gör bakın gördüğünüz gibi şöyle bakalım üretelim arkadaşlar. Gör bakın arkadaşlar, gör bakın üretiliyor arkadaşlar. Şöyle alalım şunları arkadaşlar. Gör bakın gördüğünüz gibi bakın üretiliyor arkadaşlar. Şunları üretelim ya vallahi arkadaşlar gör bakın yani bayağı içi dolu arkadaşlar. Evet arkadaşlar gör bakın şunları alalım bakın arkadaşlar alıyoruz. Evet şöyle alalım bunları arkadaşlar, alıyoruz şöyle. Evet alıyoruz, bayağı da alalım. Şunları ben üreteceğim arkadaşlar gör bakın. Alıyoruz şöyle arkadaşlar, alalım şöyle. Hop alıyoruz bunları arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şunları alalım arkadaşlar, durun arkadaşlar arkadaşlar durun arkadaşlar durun arkadaşlar göbek arkadaşlar yeniden geldi, şimdi devam edelim arkadaşlar göbek sevikler arkadaşlar bugün şimdi devam ediyoruz sizler birlikte arkadaşlar göbek bakın üretiliyor arkadaşlar göbek eve bakıp geldim arkadaşlar sizlerle birlikte gidelim şöyle arkadaşlar, hop gidiyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar göbek gidip şöyle gidelim bakalım arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar göbek bayağı üretiliyor arkadaşlar, hop bakın gördüğünüz gibi üretiliyor. Evet şunu kapatalım arkadaşlar. Bayağı da ürettik galiba arkadaşlar. Bayağı da ürettik. Neyse arkadaşlar göbekçe bayağı doldu arkadaşlar bakın. Göbekçe bakın bayağı da oha arkadaşlar bayağı adımız oldu ya. Bayağı elmasımız oldu arkadaşlar. Göbekçe bakın şöyle oha arkadaşlar bayağı da ürettik ya. Bayağı da ürettik ya arkadaşlar. Bayağı da elmaslarımız oldu. Şimdi arkadaşlar altını üreteceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altın üreteceğiz arkadaşlar. Sizlerle birlikte arkadaşlar altın üretiyoruz arkadaşlar. Şimdi altın üretelim gördüğünüz gibi. Hop üretelim. Evet. Evet, evet arkadaşlar durun arkadaşlar. Arkadaşlar içi dolu da. Arkadaşlar göbekçe yok bu üretim arkadaşlar. Durun arkadaşlar yeniden gelelim. Dur şurası saldığı yanlış koymuşuz arkadaşlar.
Galiba şundan dolayı arkadaşlar, değil mi arkadaşlar? Bekleyin şunu bir kıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar şunu koyalım arkadaşlar, bakalım. Evet arkadaşlar üretiliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bayağı üretelim arkadaşlar, bayağı da üretelim. Üret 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 arkadaşlar, geliyor geliyor ki üretiliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bayağı da geliyor. Arkadaşlar bayağı da güzel ya. Gerçekten bayağı baş bayağı başım arkadaşlar gör bu daha hızlı üretiliyor arkadaşlar, gördünüz mü? Bayağı hızlı. Gör bakın şunları alalım böyle. Evet. Arkadaşlar gördünüz mü? Bayağı da iyi üretiliyor. Hepsini topla, hepsini, evet, gelsin gelsin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hop gelsin gel gel gel. Evet arkadaşlar gör arkadaşlar bakın üretiyoruz arkadaşlar bayağı diye. Şunları toplayalım arkadaşlar. Evet bayağı doldu arkadaşlar. Bayağı da bayağı da bayağı oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bakın hepsi üretiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elma bakın gördüğünüz belki hepsi üretiliyor ya, hepsi. Allah aşkına başım. Neyse arkadaşlar gördüğünüz arkadaşlar. Şöyle bayağı bayağı üretelim arkadaşlar. Ne tamam bu kadar yeter arkadaşlar ya. Bayağı bayağı başım. Bayağı da altın doldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar depoda yaptıracağız arkadaşlar. Depoda yaptırmıyoruz arkadaşlar. Bayağı da. Evet bayağı topladık arkadaşlar. Gör arkadaşlar hepsini topladık arkadaşlar. Bütün altınları, to elmasları topladık. Elmas taşıyla şey yapacağız arkadaşlar. Neyse ben şimdi bunları eve bırakayım arkadaşlar. Bu arada biz bunu nereye bıraksak biliyor musun arkadaşlar? Gördüğünüz gibi arkadaşlar elmaslar böyle üretiliyor işte arkadaşlar. Bayağı da ürettik arkadaşlar. Gör size bekler arkadaşlar. Arkadaşlar size bekler arkadaşlar. Hop şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı da üretiliyor arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Bayağı da üretiliyor. Arkadaşlar bayağı başım yani elmas ve altın doldu. Ben bunu e, bir yerlere bırakayım arkadaşlar. Bırakayım geleyim arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Şimdi bunları bırakayım geleyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neyse şimdi arkadaşlar galiba bir yerlerde depo vardı arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Ben bunu bir e, köylü demiş ki bir yerlere bırak. Hangisiydi arkadaşlar acaba? Nereye bırakacaktık biz bunları? Arkadaşlar gördünüz mü? Nereye bırak bakalım bu köyde yok. Bu e, depo değil arkadaşlar. Hangisi depo veya anlamadım ki arkadaşlar. Her yer şey arkadaşlar gördünüz mü? Neresi depo dolu arkadaşlar bakın. Burası bakalım şey mi? Evet arkadaşlar bayağı burası yok. Burası değil arkadaşlar tamamdır. Arkadaşlar bu arada burada bir şey olması lazım arkadaşlar. Burada e, san evet zaten evet burası yok burası yani arkadaşlar burası gör bayağı da hiç sandık yok arkadaşlar. Bunu bir yerlere de bakalım. Arkadaşlar bir, bir eve bakalım ya. Bir evde bir sandık yok arkadaşlar. Sandığa koyacağım arkadaşlar bunları. Evet arkadaşlar gör belki bu sandığa koymam lazım ben bunları ya. Arkadaşlar üstüm başım elmas da altın doldu arkadaşlar. Üstüm başım elmas da altın doldu arkadaşlar. Bayağı doldu arkadaşlar. Arkadaşlar durun arkadaşlar. Arabama bırakacağım. Arabama bırakayım arkadaşlar. Arabama e, paraları bırakıyorum arkadaşlar. Arabama bırakıyorum. Bu arada buraya bırakabilir miyiz? Yok ya, çalırlar arkadaşlar. Arabama ben araba bari bırakayım arkadaşlar. Arabama bırakayım. Daha ya araba, arabam nerede arkadaşlar? Durun. Arabam şu taraflardaydı arkadaşlar.
Bayağı da bayağı da oldu arkadaşlar ya. Gerçekten video biraz kısa neyse uzun biraz sürebilir. on dakika sürüyor videolar. Çünkü bazı videolar artık on dakika sürüyor arkadaşlar. O yüzden on dakika hep çıkacağız. Evet, de diyelim. Evet. Neyse biz şimdi arkadaşlar durun arkadaşlar. E, paralarımı buraya koyayım arkadaşlar. Durun, e, buraya koyulmuyor arkadaşlar değil mi? Şuraya koyayım arkadaşlar paralarımı. Para şöyle. Arge, arkadaşlar ben bunlarla e, yeni evler yapacağım. Yeni yollar yapacağım. Bunları toplamak arkadaşlar. E, ev yapmak bile. Arkadaşlar bu şunlara koyalım arkadaşlar. Bayağı da e, bayağı da oldu arkadaşlar. Evet, altın altın bunlar burada kalsın. Gördüğünüz gibi bayağı deyip arkadaşlar çok para var arkadaşlar. Pa, çok para oldu ya. Ya e, başım başım şey oldu. Neyse. Şimdi arabamıza bıraktık arkadaşlar. Bu parayla arkadaşlar e, istediğimizi yapabiliriz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz de devam edelim yani su içelim. Bu arada devam edelim şimdi arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar gör belki yani biz de devam ediyoruz. Arkadaşlar gördünüz mü arkadaşlar? Bayağı güzel de toplamak arkadaşlar. Arkadaşlar neyse. Ay, ay öldüm ya neyse. Yani arkadaşlar ben şu bu arada arkadaşlar ölüyorum arkadaşlar ya. Şu şeyi kapatmam lazım. Benim şu susuzluk modum var işte, onu kapatacağım arkadaşlar. Modu kapatmam lazım. O şu çünkü şey arkadaşlar oyun biraz kasma be kasma be Allah Allah deli misin nesin. Neyse biraz da üreteceğim arkadaşlar. Biraz da üretip ev alacağım kendime arkadaşlar. Acaba fakirin evini mi yapsak Minecraft'ın aynısından? Yok yani onu olması, onu yapmayacağım. Neyse şimdi devam edelim. Biraz yavaşlayacağım, çok yoruluyorum yani. Neyse şunları alalım bakalım kaybolmadan kaybolmadan. Evet şunları. Neyse arkadaşlar evet nerede diye elmas taşım? Durun arkadaşlar elmas taşım galiba bir tam buralarda arkadaşlar. Neyse şimdi ben, ben bunları üret. Neyse şimdi elmas taşını koyalım buraya, üretelim artık bunları. Evet üretiyoruz. Evet evet evet. Üret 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 üretiliyor arkadaşlar, üretiliyor arkadaşlar. Hepsi üretiliyor, hepsi üretiliyor. Hepsini üret, hepsini üret. He gelsin gelsin arkadaşlar. Göbek hepsini üretiyorum arkadaşlar. Bayağı da üreteceğim arkadaşlar. Bayağı borçlarımı da ödeyeceğim. Şunları bayağı toplayalım. Topla topla topla. Gel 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 gel. Hadi bakalım gel gel arkadaşlar. Bayağı toplayacağız arkadaşlar. Bayağı toplayacağız. Gördüğünüz gibi. Evet bunları topladık arkadaşlar. Hop şöyle. Evet. Evet bu kadar. Evet bayağı da güzel arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Üstüm başım elmas doldu ya neyse. Tamamdır arkadaşlar ben şunu bir şey yapayım. Tamam kapatalım. Evet. Gördüğünüz gibi neyse tamam şunları toplayalım arkadaşlar. Bayağı da ürettik arkadaşlar. Bayağı da ürettik. Evet bunları da ürettim ya. Şimdi ben bunlarla ev alacağım arkadaşlar. Yani bayağı elmas lazım yani. Bayağı elmas lazım. Şimdi al, biraz daha altın da üretelim. Altın evet altınlar buraya biraz kalmış arkadaşlar. Altınlar kalmış. Şunları alalım. Evet al biraz daha altın üretelim. Altınları üretiyoruz. Evet. Evet. Bak altınlar da arkadaşlar e, merkezden yapılıp üretiliyor arkadaşlar. Elmaslarda ev alacağım. Şöyle toplayayım arkadaşlar. Topla topla topla. Şunları topluyorum arkadaşlar. Para. Ya bunlar para değil yani. Altın arkadaşlar. Şöyle toplayalım arkadaşlar. Hop. Ay bayağı da geliyor. Şöyle gel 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 arkadaşlar. Gördünüz mü? Hop hop şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şöyle. Arkadaşlar bayağı da ürettik ya. Gerçekten bayağı da para ürettik yani. Yani biraz altın ürettik. Para değil de altın ürettik yani. Evet gördüğünüz gibi. Neyse şimdi biz bunları bırakalım arkadaşlar. Alt, alalım altın taşını arkadaşlar. Aldık gördüğünüz arkadaşlar. Bayağı da güzeldi arkadaşlar. Bayağı da güzeldi arkadaşlar.
Arkadaşlar bayağı da güzeldi arkadaşlar bunları üretmek. Arkadaşlar üstüm başım altında elmas doldu ya. Şunları ben bir bırakayım geleyim arkadaşlar. Şunları bir arabaya bırakalım. Bu arada arkadaşlar göbek bayağı da bunları ben arabaya bırakacağım. Arabaya bıraktığımda arkadaşlar benim depo yapmam lazım. Depo önemli arkadaşlar. Ara diğer arabaya bıraktık arkadaşlar. Şu arabayı ben bir bırakayım arkadaşlar. Arabaya binelim. E şöyle binelim arkadaşlar. Arabamız bak ay, şu arabamıza koyalım. Paralarımıza paralarımızı arabamıza koyuyoruz. Bagajımıza koyalım şu, şu e, taşları. Şunları koyalım arkadaşlar. Hop şöyle bayağı ürettik arkadaşlar. Bayağı ürettik yani. Bayağı ürettik. Dur elmas taşını alalım. Elmas taşı ya önemli. Evet, bıraktık bunları. Arkadaşlar umarım ya beğenmişsiniz arkadaşlar. Göbekler e, bayağı da ürettik yani. Şehrimizi ürettik. Her şeyimize şu e, susluk modunu kapatacağım arkadaşlar. Yani bu benim video çekmeme sağlıyor. Video çekmemi izin vermiyor bu e, susluk modu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Neyse uğramayacağım. Hadi bir tıklayın size. Göbekler bakın elmas altın ürettik. Ben bayağı da ürettim arkadaşlar. Bayağı buradan üretiliyor. Hadi tıkla tıkla su dedi tıkla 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 tıkla.